Sayın seyirciler, arkamdaki yazıdan da anlaşılmış olduğu gibi bugün Samsun'dayız. Samsun'u karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de vatandaşımıza soruyoruz ki Bafra hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce Bafra'ya geldiniz mi? Bafra deyince aklınıza ne geliyor? Bakalım vatandaşımız neler söyleyecek.
Bafra deyince akla ne geliyor derseniz kavunu karpuzu geliyor öncelikle. Çok eski dönemlere ait. İşte ondan sonra karpuzlu geliyor, Koşuyu geliyor, Doğanca geliyor. Efendime söyleyeyim. Barajları geliyor, sahilleri geliyor, balık gölleri geliyor. Ne gelmez ki yani? Oralı olduğum için tabii coğrafi yapının dengesi de değişti dünyada. Ama şu andaki durumu, konumunu biliyorum özellikle. İnsanları iyi, güzel. Aslında mahrumiyet yaşıyor. Siyasilerimizin mutlaka biraz daha ağırlık vermesi gerekiyor. Aslında Bafra tarihi yapısıyla eski balık göllerindeki parası biliyorsun tarihi milattan önce batmıştır. O balık göllerinin altında eski Bafra'nın yattığı işte Hamam Dağı, işte Hıdrellez Tepesi, Çalköy, Nebiyan, her tarafı güzel.
Bafra deyince pidesi geliyor. Başka neye geliyor? Sebzesi ve meyvesinin çok olduğu, yoğun olduğu bir bölge geliyor. Ama onun haricinde başka da bir şey gelmiyor. Ama Bafra'nın en çok da halkının üretken olduğunu çok beğeniyorum. Bayanları çok çalışkan ve o anlamda da Samsun ilçelerine baktığımızda da bence çok zengin bir ilçe. Öyle düşünüyorum kendim Ladikli olarak.
Bafra pidesi.
Evet. Başka aklınıza
Bir de göl.
Vallahi en meşhuru dondurması geliyor. Onun haricinde işte eskiden tütünü vardı. O da biraz gitti herhalde. İşte o fabrikada 19 Mayıs işte bata sattılar bilmem ne. Oh, başka bir şey.
Gidiyoruz geliyoruz Bafra'ya. Tabii ki güzel yer. Bafra güzel bir yer.
Bafra pidesi geliyor. Tabii canım. Bafra'nın doğal güzelliği çoktur. Kızılırmak, ovasıyla, dağıyla, her şeyiyle güzeldir Bafra'mız.
Önce pidesi <laughs> geliyor. Sonra güzellikleri, ovası, yeşilliği, Kızılırmak çok güzel orada. O şeysi, deltası çok güzel. Yani güzel. Kendi başına da bir şehir olabilecek kapasitede şu anda. Çok güzel bir yer.
Bafra gayet güzel bir ilçemiz. Ya, gelişmekte olan bir ilçe, güzel yani. Tarım arazisi güzel, hayvancılık güzel. Yani yaşanabilecek bir yer.
Peki aklınıza ne geliyor Bafra deyince? Neyi
Yani kuş cenneti, işte o Gelin Köprüsü vesaire işte yani Çetinkaya Köyü'nü daha iyi biliyoruz mesela. Oraları gezdik, dolaştık. Gayet güzel bir yer yani.
Daha önce Bafra'ya gittiniz mi ya da Bafra
Yok, gitmedim yavrum.
Pek iyi bir şey yaşamadığım için orada.
Yani tamam güzel, Bafra'mız çok güzel. Hani memleketimiz çok güzel yer ama iyi bir şeyler yaşamadım orada.
Pidesi meşhur. Evet. Bu iyi biliyormuş Bafra'yı.
Buyurun. Nereye söylemek istersiniz Bafra'yı?
Hangisini söyleyeyim Bafra'nın?
Neyi meşhur sizce?
Bafra'nın pidesi meşhurdur. İnsanları meşhurdur. Çok sıcakkanlıdır, çok iyidir, çalışkandır. Anlatabiliyor muyum?
Ben de sebzesi, meyvesi Bafra'nın meşhur. Karpuzu, sebzesi, meyvesi meşhur.
Teşekkürler. Siz efendim Bafra'yı biliyor musunuz?
Anlatalım efendim. Bafra, Samsun'un en güzel tarım memleketidir. Karpuzuyla, tarımsal girdileriyle Türkiye'ye ve bölgemize çok büyük katkıları vardır. Bafra pidesi de meşhurdur aynı zamanda. Kasaba olarak da Samsun'un büyük ilçelerinden biridir. Güzel bir yerimizdir. Sahil şeyidir. Irmak kenarıdır. Deltası vardır. Efendim kuş cennetidir. Çeşitli kuşlarımıza orada yuvalık yapmaktadır. Dolayısıyla Bafra Ovası'yla ve Bafra'la biz övünüyoruz. Güzel bir yerdir.
Evet, Bafra'ya daha önce geldim. Ben zaten kendim Bafra'dan evliyim. Eşim oradan. Normalde hiç gitmemiştim. Kuzenim evlendi Bafra'dan. Onun düğünüyle ben de eşimle tanıştım. Bafra gerçekten güzel bir yer.
Bafra deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Bafra deyince aklıma şey geliyor. Bafra sigarası geliyor. Samsun Bafra sigarası vardı 216. Bafra'nın insanları iyidir, hoştur. 10 numaradır. İnsanlarını da çok severim. Pazar geliyor aklıma. Bafra'da güzel bir pazar vardı o gün. Ben pazara gitmiştim.
Bafra deyince şöyle söyleyeyim, oradaki güzel insanlar aklıma geliyor. Bir de paylaşmak aklıma geliyor. İnsanlara çok pozitiftir yani. İnsanlara, engelli vatandaşlara duyarlıdır, iyidir. İnsanlar yani yolda kalmış bir insan olduğunda ona her türlü yardımcı olurlar yani. Misafirperver insanlardır.
İnşallah. Teşekkür ederiz efendim. İyi günler.
Bafra deyince aklıma ne geliyor? Kolay geliyor. Oradaki çok güzel sayfiye yerleri var. Tatil. Bafra deyince aklıma ovası geliyor. Kuş cenneti geliyor. Bafra deyince aklıma o doğal üretilen karnabaharıydı, pırasasıydı, her şey onlar geliyor. Sebzeleri geliyor. Tabii şimdi kalacak mı bilmiyorum. Her taraf orada da başlamış inşaatlar falan. Bafra'yı seviyoruz.